Herkese merhabalar. Football Manager iki bin yirmi dörtte Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi ve kötü haberler var arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda yönetim, e, yaşanan mali kriz nedeniyle transfer bütçemizi sıfıra indirmişti. An itibariyle transfer bütçemiz sıfır, maaş bütçemiz yüz on iki milyon euro ve neredeyse tamamıyla, e, dolu durumda. Genel durumda ise açıkçası çok kötü durumdayız. Eksi otuz beş milyon euro genel durumumuz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Haziran iki bin yirmi dörtte aslına bakarsanız işler çok tıkırında gidiyordu ama yıldız transferlerin bir bedeli var. O bedel de biraz ağır oldu. Açıkçası kariyerimizi değiştirecek bir unsur bu olduğunu düşünüyorum. Yol haritamız değişecek. beşinci sezon transfer dönemi farklı olacak gibi, e, gözüküyor. Genel borçlara da baktığımız zaman, e, net borcumuz üç yüz yetmiş altı milyon euro. Transfer borcumuz ki taksitleri biliyorsunuz, taksitlerimiz var. yüz on iki milyon, yüz on üç milyon euro yaklaşık, e, arkadaşlar. Güzel oldu ama kariyerimize bence farklı bir tat gelecek. E, açıkçası bu E, olaya çok üzülmedim ben. Sevindim bile diyebilirim. Evet, üzücü haberlerden biri de birazdan Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turu karşılaşmalarına çıkacağız ama sakatlıklarımız var. E, Vega üç gün, e, sahalardan uzak kalacak. İlk maçta oynayamayacak Şampiyonlar Ligi son on altı turunda. Kenan Yıldız'ın sakatlığı devam ediyor. yedi hafta üç ay arkadaşlar. Yasin Özcan sakat üç altı hafta ve son olarak da Yamal sakatlandı. O da üç gün e, sahalardan uzak kalacak ve ilk maçı kaçıracaklar. E, iyi haberlere baktığımız zaman iyi haberlere de geleceğiz. Taktiksel anlamda ufak bir değişiklik yaptım. Sol bek Josh Doig'i e, biraz merkeze yaklaştırdım arkadaşlar. E, kanat bek, e, sol kanat markaj görevi verdim. Mevkinden, mevkinden ayrılma dedim. Kısacası biraz baskıladım mevki görevlerini. E, ligde de iyi sonuçlar aldığımızı söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda rakibimiz İtalyan devi Juventus oldu. Birazdan İtalya'ya gideceğiz. İlk maça çıkacağız. Ondan sonra Ali Sami Yen'de yine Juventus ve üstüne de Beşiktaş Süper Lig maçlarını üç maçı beraber oynayacağız. Sizlerle en son Fenerbahçe maçında bırakmıştık ve ondan sonra oynadığımız üç maçta tam tamına yirmi gol attık, bir gol yedik arkadaşlar. Ee, bu sezonun en formda dönemini geçiriyoruz diyebilirim. Samsunspor'u kendi sahamızda altı sıfırla mağlup etmeyi, e, başarırken çok yirmi yedi şut on üç isabet dört nokta on iki gol beklentisi yüzde yetmiş altı toplu oynamadan Koike Silva, Lamine Yamal, Josh Doig, Fernandez'e Robert Renan gollerini bulduk. Pozisyonda vermedik Samsun'a. iki isabetsiz şut ve sıfır on yedi gol beklentisinde kaldı Karadeniz temsilcisi ve çok iyi bir oyunla üç puan hanemize yazdırdık. Bireysel performanslarda Lamine Yamal sekiz, Koike yedi nokta sekiz, Gedson Fernandes dokuz, Josh Doig sekiz buçuk, Silva sekiz nokta sekiz ve Robert Renan yedi nokta sekiz ile geceye damga vurdular arkadaşlar. Gerçekten iyi bireysel performanslarda aldık oyuncularımızdan. Daha sonra Fatih Karagümrük deplasmanına çıktık. Yine çok üstün bir oyun ortaya koyduk. yirmi altı şut on beş isabet dört nokta yetmiş gol beklentisi yüzde yetmiş iki toplu oynamadan.
Yasin, Kvara'nın iki, Arda Ramos, hatta Kvara'nın üç ve Ramos'un iki golüyle Kvara hat-trick yaptı. yedi sıfır kazandık. Rakibe çok pozisyon vermedik. üç şut bir isabet, sıfır elli üç gol beklentisine kaldı. Fatih Karagümrük muazzam bir performans gerçekten. Bireysel performanslarda hat-trick yapan Kvara on performans puanıyla gecenin adamı. Gonzalo Ramos sekiz nokta altı, Genç Mustafa sekiz üç, Yasin sekiz altı, Veiga yedi buçuk ki bu maçta sakatlandı. Murray Campbell sekiz nokta üç ve kaleci Boyvin de yedi nokta dokuzda oynadı arkadaşlar. Ve son maç Juventus maçı öncesi bol rotasyon yaptığımız bir karşılaşma Juventus maçını düşünerek inanılmaz bir hücum istatistiği göstereceğim size. otuz altı şut, yirmi isabet, altı nokta seksen bir X G, gol beklentisi yüzde altmış dokuz toplu oynamadan. Koike, Yamal, Koike, Koike, Can Uzun ve iki Mustafa gollerini bulduk. Japon oyuncu Koike hat-trick yaptı arkadaşlar. Pozisyon vermedik. dört şut üç isabet, sıfır kırk altı gol beklentisinden Mitsu'nun golünü kalemizde gördük ve yedi bir ile kazandık bu karşılaşmada. Bireysel performanslarda Japon Koike man of the match dokuz nokta dört, Can Uzun sekiz yedi, Orkun sekiz sekiz, Yamal sekiz nokta bir, Josh Doig yedi nokta yedi, Mustafa ikinci yarıda oyuna girdi sekiz nokta iki ile geceye damga vurdular. Evet, lig tablosunda aldığımız bu galibiyetlerden sonra lider durumdayız. yirmi altı maç yirmi dört galibiyet, iki beraberlik, seksen dört averaj ve yetmiş dört puandayız. En yakın rakibimiz Fenerbahçe altmış üç, Trabzon elli, Samsun kırk dokuz ve Eyüp kırk sekiz puanda dostlar. Evet, artık Şampiyonlar Ligi zamanı, son on altı turunda Juventus deplasmanına gidiyoruz. İlk on birimiz hazır. Dediğim gibi Yasin, Veiga, Kenan ve Lamine Yamal bu karşılaşmada bizlerle olmayacaklar. Boyvin, Celia, Murray Campbell, Rico Lewis, Fernandez, Milankovic, Savic, Josh Doig, Kvara, Arda, Mustafa ve Ramos on bir ile sahaya çıkıyoruz. Ee, yani ligde üç maçta yirmi gol atmak muazzam tabii ki ama ligin kalitesi de ortada. Bu maç e, korkutuyor yine de beni. Çünkü çok inişli çıkışlı bir sezon yaşıyoruz. E, İç saha için avantajlı bir skor alırsak ki bu beraberlik dahi olur açıkçası e, önemli. Evet, Chiesa, Moise Kean, Miretti, Fagioli, Rabiot, Locatelli, McKean, Van Hecke, Bremer, Gatti ve Szczesny. Allegri'nin on biri biraz defansif bir on bir diyebiliriz arkadaşlar. Biraz fizik gücünü kullanacak gibi gözüküyor Juventus. Fiziğe karşı tekniğin mücadelesi demek mümkün. Üçlü savunmayla çıkıyorlar. Çocuklar sizdeyiz. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun diyoruz. Evet, dakika yirmi dört, isabetli şut yok arkadaşlar maçta. Deneme de yapamadık çok fazla. Şimdi Gedson Fernandes'den Silya. Çok fizikli bir takım Juventus. Açıkçası ya, tam Yamal ve Veiga'lık bir maç. Dar alanda oynuyor Juventus. Bakalım. Mustafa, Rico Lewis, Silya savunma arkasına doğru kötü top ama kötü nokta indirdiler. Mustafa aldı. İçeriye Kvara'ya gelir mi?
Penaltı mı gol mü? Hem gol hem penaltı. Hem gol hem penaltı ya. Zaten gol oldu, bir de penaltı. iki sıfır olacak. Penaltı arkadaşlar. Penaltı dakika yirmi beş. Kvaratskhelia topun başında. yirmi beşinci dakikada İtalya'da öne geçme şansı Galatasaray'ımız adına. Kvaratskhelia bu sezon çok iyi oynuyor. yirmi birinci golünü atıyor Kvaratskhelia. E, bu maddi krizde transfere karışırsa yönetim e, muhtemelen önümüzdeki yaz transfer döneminde Kvara ve Yamal'ı kaybedeceğiz e, gibime geliyor arkadaşlar. Evet, bir sıfır öndeyiz. Chiesa hemen santradan cevap vermeye çalışacak Juventus. Locatelli, Fagioli, Gatti. Yalnız Gatti gerçek hayattan bahsedeceğim. E, müthiş bir çıkış içinde bu sezon Juventus. E, İtalya'da hiç fena gitmiyor ve Gatti'nin çok büyük pay sahibi olduğunu söyleyeyim. Rabiot. Rabiot tehlikeli geldi Juventus. Miretti. Rabiot, Van Hecke. Kenar stoperi de hücumda McKean. Locatelli iyi hücum. Dışarıya. Çok iyi hücum dışarıya. Evet, otuzuncu dakika. bir sıfır öndeyiz. Aslına bakarsanız hiçbir şeyde oynamadık. Şimdi Miretti dışarıya. Maçın otuz altıncı dakikası. Bremer, Locatelli. Bremer, yani hiçbir şey oynamadık ama bireysel performanslarımız da gerçekten oldukça vasat olduğunu söyleyeyim. Özellikle Arda, Mustafa ve Josh Doig ki, ki Mustafa ve Arda, Josh Doig son haftalarda çok iyi performans sergiliyorlar. Bu maçta şu ana kadar vasatı aşamadılar. Locatelli'den McKean, Fagioli, aradan McKean güzel geldiler yine ve kaleci, evet. E, tabelayla alakasız bir oyun var sahadan itibariyle. Türkiye Ligi maçlarının bizi yanılttığını söyleyelim. Şimdi Rabiot ortaladı, savunmamız çıkarttı. Devreye en azından önde girmeye çalışmamız lazım. Locatelli iyi pas, Bremer. Atak devam ediyor. Arda'dan savunma yardımı. Kritik bir müdahale Arda'dan. Evet arkadaşlar, İtalya'da kötü bir Galatasaray izledik. Penaltı golüyle bir sıfır öndeyiz. Kvara'nın golü var. Maçın istatistikleri gerçekten ilginç. Rakibin yedi denemesi bir isabet düştü. sıfır yetmiş beş gol beklentisi var. Galatasaray'ımız iki şut bir isabet sıfır seksen sekiz gol beklentisi. Ama zaten X G'nin çoğu e, penaltı diyebiliriz. İyi bir ilk yarı kesinlikle değil. E, ama ben takıma güveniyorum. İkinci yarı daha risk alacaktır Juventus. Biz de bu boşlukları değerlendireceğimizi düşünüyorum. Haydi çocuklar. Dakikalar kırk dokuz. Josh Doig, Arda, Celia, bıraktı Murray Campbell, Gedson, Mustafa. Ligde çok iyiydi Mustafa ama şu ana kadar... Hoppa! Kırmızı kart. Chiesa on kişi kalıyor. Evet, biraz futbol melekleri omuzlarımıza konmuş. Hem penaltı şimdi de kırmızı kart. Rahatladığımızı söyleyebilirim. Karşılaşmanın altmışıncı dakikasındayız. Bir soyunma odasına uğrayacağız. Gerçekten kötü bireysel performanslar var arkadaşlar. Gonzalo Ramos, Koike değişikliği yapacağız. Arda Güler'in yerine Orkun'u atacağız. Josh Doig kötü ama güveniyorum. Milankovic Savic çok kötü altı nokta dört. Gedson altı nokta dört. Ama yedeklerde de Serkan'la Eyüp var. Onlara da çok güvenemiyorum açıkçası. Haydi bakalım. Josh Doig dakika altmış dört. Silya.
Josh Doig. Bugün çok kötü. Bıraktı Sergi Milinkovic-Savic. Güzel pas Kvara. Gedson'un biraz gerisine. Rico Lewis uzaklardan vurdu. Son anda Szczesny. E, şu ana kadar şu an sahadaki oyuncuların hiçbirinin yedi performans puanında olmadığını söyleyelim. Golü atan Kvara'da altı dokuz ki golde penaltıda. Evet, yetmiş beş. Rabiot. Bremer. Bıraktı Locatelli. on kişilik Juventus offside var mı diye baktık ama offside arkadaşlar. Bir anda bir Yusuf Yusuf etmedik değil offside. Dakikalarda an itibariyle yetmiş yedi Orkun'la free kullanıyoruz. Orkun vurdu üstten dışarı. Evet, şu oyunla, şu bireysel performanslarla buradan Torino, İtalya'dan bir sıfırla dönmek çok ciddi bir avantaj iç sahaya. E, tabii rakip kırk dokuzuncu dakikada on kişi kalmasa farklı olabilir miydi? Olabilirdi ama futbol e, yapacak çok fazla bir şey yok. Şimdi Juventus için beraberlik şansı. İçeriye savunmamız çıkarttı. Moise Kean. Juventus hata devam ediyor. Bomboş kaldı ve golü yedik. İnanılır gibi değil. Enzo Barrenechea bir bir yakalıyor Juventus. İşte Moise Kean. Barrenechea içeriye girdi. Bomboş. Hiç müdahale yok. Yani Boyvin'e burada kızılacak bir şey yok. bir bir. Yani yine de e, bu oyuna, özellikle ilk yarıdaki bu oyuna avantajlı bir skor diyebiliriz arkadaşlar. İtalya'dan bir bir'e dönüyoruz. Ali Sami Yen'e kötü bir maç oldu. Özellikle ilk yarı kötüydük. on kişiden on kişilik Juventus'la e, yani on kişilik Juventus aslına bakarsanız kağıt üstünde bir sıfırlık üstünlük sağladı. Bu üzücü nokta. Juventus'un on şut iki isabet sıfır doksan altı gol beklentisi var. Çoğu ilk yarı. Galatasaray'ımızın on şut iki isabet bir altmış gol beklentisi var. Kötü bir performans, hücum performansı arkadaşlar. Ama bireysel performanslara diyecek hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi hiçbir yeşil oyuncu yok arkadaşlar. altı buçuklar, altı altılar, altı yediler havada uçuşuyor. En iyi oyuncumuz Boyun kaleci altı dokuz ve Murray Campbell altı sekiz. Yani bu maçlık bir performans diyelim. Ligde e, coşan oyuncularımız bu maçta resmen e, derbeder oldular. Unutmak istediğimiz bir maç, bireysel performans maçı açıkçası. E, olsun yine de e, avantajlı bir skorla dönüyoruz arkadaşlar. Turun diğer maçlarında Atletico Madrid Arsenal'i üç sıfırla geçip çeyrek final için avantajı oluyor. Real Madrid deplasmanda Chelsea'yi dört iki ile geçerken P S V'de Milan'la kendi sahasında bir bir berabere kalmış e, dostlar. Şimdi direkt rövanş maçına gideceğiz. Herhangi bir lig maçı yok arada. Sizi rövanşa götürüyorum hemen arkadaşlar. Evet, avantajlı skoru aldık ama yine de sağlam durmalıyız. Belli olmaz. Juventus'un ilk yarıdaki performansı İtalya'da göz korkutucuydu. Bakalım neler yapacağız Ali Sami Yen'de Juventus maçında.
Bir birin rövanşında Ali Sami Yen'de Juventus maçındayız. Bir sakatlık haberi var. Bu maçta Kvara'dan yararlanamayacağız arkadaşlar. An itibariyle Yamal ve Vega geldi ama Kvara yaklaşık üç dört gün sakat ve bu maçta oynayamayacak. Yamal'la Vega ise ilk on bire koyduk. İlk on birimiz bu karşılaşmada Boyden, Silva, Murray Campbell, Rico Lewis, Josh Reed, Milinkovic Savic, Vega, Arda, Orkun, Lamine Yamal ve Ramos şeklinde e, arkadaşlar. Bayağı da sarı kart sınırında oyuncumuz var aslına bakarsanız. E, yani en azından bir bugün Robert Renan hamlesi yapalım ya. Bir Robert Renan, Josh Doig yerine Yasin de yok. Josh Doig şöyle yapabilir miyiz? Sacha Boey. Rico Lewis'i sola atalım. Sarı kartlı oyuncuları korumam lazım. Korumam lazım. Şu Vega da sarı kart sınırında. On ikinci yarıda olmadı oyundan e, hatta atalım ya Gedson'u. Hem de sakattı zaten. Evet, değiştirdik. Değiştirdik. Sarı kart cezalarını gördük. Değiştirdik. Orkun da sarı kart cezası sınırında ama Orkun oynayacak arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz oyuncularımızın tümüne transfer ilgisi var. Eğer bahsetmiş olduğum gelen transfer tekliflerini yönetim direkt kabul ederse bayağı bir gidiş olacak gibi. Ben çok tedirginim beşinci transfer, beşinci sezon yaz transferi öncesi açıkçası. İlginç bir noktadayız. İlginç bir noktadayız. Bambaşka bir kariyerimiz olacak bu dakikadan sonra öyle gözüküyor. Evet, haydi bakalım. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Tur bizim olsun. Evet, Ali Sami Yen'de ilk yirmi altı dakikada e, denemeler var. İki takımın da denemeleri var. Ama herhangi bir gol yok arkadaşlar. Yine çok pozisyon üretemediğimiz bir karşılaşma izliyoruz. İlk maçtaki gibi. Aslında ilk maçın e, copy paste'i diyebiliriz karşılaşmada. E, yani şu an riskli bir durumda olduğumuzu söyleyelim. Ya olası bir duran top golüyle falan turun gitme riski de var ve ilk yarı neredeyse pozisyonsuz geçti. E, denemelerimiz var ama çok net gol pozisyonuna giremedik. yedi şut üç isabet, sıfır otuz dört gol beklentisi. Bu hiç bize yakışmayan bir performans. Juventus'un dört şut iki isabet, sıfır on dört gol beklentisi var. Evet, iyi savunduk ama biraz da hücum yapmamız lazım. İkinci yarıya aynı takım devam edeceğiz. Bakalım. Haydi çocuklar. Evet, karşılaşmanın elli dördüncü dakikası. Sacha Boey, Gedson, Lamine Yamal içeriği ortaladı. Arda Güler bir sıfır önde Galatasaray'ımız. beşinci golü bu sezon. Çok kötüydü bu sezon. Yani şu gol yaptığı en iyi şey diyebiliriz bu sezon Arda Güler'in. Türk pasaportu olmasa bu performansı ilk on bire bile koymam ki Orkun çok daha iyi oynadı ondan. Birazcık da haksızlık yapıyoruz Orkun'a. bir sıfır önde dakika elli dört Galatasaray'ımız. Evet, Santra ile birlikte şimdi beraberlik sayısını alacak Juventus. Locatelli, McKean yalnız gerçekten çok iyi savunma performansı yaptılar. Teknik anlamda biraz sıkıntılı bir takım ama belki fiziksel anlamda güçlü bir takım Juventus. Şimdi Gonzalo Ramos, Lamine Yamal hazırlıksız yakaladık. Yamal, Yamal içeriye çıkart artık ya. Çıkart, offside var mı? Aa, offside. Evet, maçın altmış altıncı dakikası. Yani Ramos da çok kötü.
Ramos yerine bir Koike atalım arkadaşlar. Yamal iyi oynuyor, kalsın. Orkun kötü. Ben Orkun yerine bir Can Uzun hamlesi yapacağım. Can'ı gizli forvete. Arda'yı buraya çekelim. Ee, onun haricinde devam edeceğim. Murray Campbell sarı kart görmüş ve cezalı duruma düşmüş. Sacha Boey de aynı şekilde. Yani Veiga'yı atamam şu an. Josh Doig'i de korumamız lazım. Devam. Evet, yetmiş dokuzuncu dakikadayız. Neredeyse pozisyon vermediğimiz bir maç oynadık arkadaşlar. İkinci yarıda hücum performansımız biraz hareketlendi. Golü de bulduk. Ee, öyle ya da böyle çeyrek finale çıkacağız. Sergio, ama çeyrek final çok zor geçecek tahminimce. Şimdi bir kafa Lamine Yamal'dan dışarıya. E, tabii daha maçın bitimine de beş altı dakikalık bir süre var. E, en azından bugün X G'lerde topa sahip olmada Juventus'a ciddi bir üstünlük sağladık. Aman çocuklar, Rabiot. Kaleci de geldi. Boyvin çok kritik, çok kritik bir puan. Bir duran top golü bulabilirdi İtalyan temsilcisi ama olmuyor. Yani çok iyi olmadığımız bir turda Juventus'u bir birin rövanşında bir sıfır yenerek totalde iki birlik skorla çeyrek finale çıkıyoruz arkadaşlar. E, maçın istatistiklerinde üstünüz aslına bakarsınız ama daha iyi olması lazım. on dört şut altı isabet, bir elli gol beklentisinden Arda Güler'in golünü bulduk. Juventus'un sekiz denemesi dört isabeti ve sadece sıfır elli beş gol beklentisi var. Hücumu biraz arttırmamız şart oldu şart bize bunu gösteriyor ama Juventus iyi takım gerçekten. Bireysel performanslarda Lamine Yamal sekiz nokta bir, Arda yedi sekiz, Milinkovic Savic yedi iki, Rico Lewis yedi üç, Robert Lennon yedi sekiz, Murray Campbell yedi iki ve kaleci Belçikalı son maçlarda ciddi bir toparlanması var. Boyvin yedi buçukla oynadılar. Evet, çeyrek finaldeyiz. Böyle e, enteresan bir sezonda e, sakatlıklar, mali kriz yaşadığımız sezonda çeyrek finaldeyiz. Milan P S V'yi totalde üç iki ile eleyerek çeyrek finale çıkıyor. Arsenal üç iki ile eleniyor Atletico Madrid çeyrek finalde arkadaşlar ve diğer çeyrek finalist Real Madrid olmuş. Totalde altı dörtlük skorla Chelsea karşısında kazanmış İspanyollar. Evet, dokuz nokta altı milyon euroyu kasamıza koyduk. Bunlar artık, ben bunlara bakmıyordum ama bunlar bizim için önemli. E, Yamal'ı da tebrik edelim. E, Yamal gecenin adamı oldu. Sacha Boey ve Murray Campbell ne yazık ki arkadaşlar önümüzdeki çeyrek final mücadelelerinde e, olmayacaklar. E, bu üzücü. Evet, iki tane Juventus maçından sonra bence e, biraz bir, bir, bir iki günlük bir izni hak etti bu takım. Şöyle iki günlük izni verelim. Ve nereye gidiyoruz bu sefer? Beşiktaş deplasmanında bu videomuzdaki son maçımıza gidiyoruz. Önümüzdeki video çeyrek final karşılaşmaları ve Trabzonspor maçını oynayacağız beraber dostlar. Bakalım nasıl geçecek Beşiktaş deplasmanı. Ee, Juventus özelinde de zorlanmış olabiliriz. Gerçekten fizik kapasitesi yüksek bir takımdı Juventus. Bakalım Beşiktaş deplasmanında neler yapacağız. Kara kara düşünürken enteresan bir haber düşüyor önümüze arkadaşlar. Yönetim e, Mart'tayız, Nisan'a da gelmedik ama bize önümüzde geçtiğimiz videoda bir Nisan şakası yaptı herhalde. E, Başkan Serhat Eren şimdilik önümüzdeki sezon için maaş bütçesi yüz yirmi beş milyon euro ve transfer bütçesini de yüz yirmi yedi milyon euro olarak belirledi. E, çok enteresan, çok enteresan. Hakikaten anlamadım. E, maddi durum eksi yirmi yedi milyon euro da hala ama bir anda e, kırk bir milyon euroya aldı bize. E, fona mı yatırdı lan?
Fona yatırdı herhalde. Serhat Reis fona yatırdı. Fondan çekti parayı. yüz yirmi sekiz milyon euro transfer bütçesi verdi bize. Müthiş bir bütçe diyecek bir şey yok. Yani şaşırtıcı, ilginç bir hikayeye doğru gidiyoruz. Bakalım. Evet, deplasmana gidiyoruz. Beşiktaş deplasmanına. Ne yazık ki Beşiktaş deplasmanına bir sakatlık şokuyla geldik arkadaşlar. Harrison Murray-Campbell sağ ayaklı en iyi stoperimiz. An itibariyle yedi hafta on hafta yaklaşık iki aylık bir sakatlık yaşayacak. İyi de gelişiyordu profil aslına bakarsanız. Bu çok kötü oldu bizim için çünkü Renan ve Silya'yı oynatacağız stoperde. İki sol ayaklı stoperle oynayacağız. Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçlarını sezonu kapattı. on dört Mart'tayız. iki ay Mart, Nisan, Mayıs zaten. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, Beşiktaş deplasmanındayız. İlk on birin Boyvin, Silya, Robert Renan, Sasha Boye, Doik, Milankovic, Savic, Veiga, Mustafa, Orkun, Kvara ve Koike. Evet, Ramos'u kestik. Formsuz Japon oyuncu Koike'ye formayı verdik. Haydi bakalım arkadaşlar. Ligde kazanmak istiyoruz. Artık adım adım şampiyonluğa gidiyoruz zaten. Ligde sıkıntı yok. Bakalım Hans Dieter Flick'in Beşiktaş'ı karşısında neler yapacağız. Haydi çocuklar. Orkun. Mustafa gol pozisyonu. Mustafa ne yaptın Mustafa? Nereye gidiyorsun? Orkun. Sergi Milinkovic-Savic direkten döndü. Maçın ikinci dakikasında gole yaklaştık. Veiga. Korner. Yani o Juventus maçındaki performans Juventus'la da alakalı olabilir arkadaşlar. Gerçekten iyi bir takım performans sergilediler. Şimdi arka taraf olmadı. Arka taraf olmadı. Robert Renan, Veiga, Josh Doig baskılı başladık. Beşiktaş deplasmanında Sergi Milinkovic-Savic. Savunma Valentin Rozier bir geçiş hücumu şansı yakaladı siyah beyazlar. Mijnans çok iyi geldiler lan. Oha. Çok iyi müdahale Sasha'dan. Şimdi Emrecan. Roşina, Sasha Boye. Evet, altıncı dakika Roşina. Savunmamız çıkartıyor. Emrecan Uzunhan. Beşiktaş. Valentin Rozier'le atak geliştirme hazırlığında. Lyanco ceza sahasında golü attı. Oğlum Lyanco'dan defans değil mi ya? Nasıl dribling yersin ya? bir sıfır mağlup durumdayız Beşiktaş karşısında. Lyanco nasıl driblingle seni geçer aga? Üzücü. bir sıfır. Şimdi Boyvin dakikaları on. Robert Renan. Sergi Milinkovic-Savic'ten Veiga. Galatasaray'ımız geliyor. Krava, Kvara'dan Sergi Milinkovic-Savic. Yeniden Kvara, Silya. Sergi Milinkovic-Savic. Yine Milinkovic-Savic'ten Kvara aradan çok iyi gördü. Japon gole gidiyor. Japon gole gidiyor. Kaleci. Koike ile gole çok yaklaştık. Şimdi Orkun. Kartal Kayra araya girdi. Valentin Rozier. Mert. Emrecan Uzunhan. Lux. Yeniden Mert. Basın abicim. Lyanco. Uzun topa zorlayın ya şunu.
Beşiktaş e, çok iyi top yaptı ya. Oha ne güzel çıktılar. Müthiş bir çıkış. Ya gol olsun bu bence. Çok iyi bir şut. Çok iyi hücum. Çok iyi hücum. Evet on beşinci dakikadayız. Ee, yani yok performans bırakın. Beşiktaş iyi performans gösteriyor ama biz hiç tepki koyamadık. Şimdi Orkun araya girdi. Orkun. Orkun vurdu. Direkten dışarıya. Yani denemelerimiz var aslına bakarsanız. beş şut bir isabetimiz var ama bu kadar rahat Beşiktaş'ı çıkartmakta sıkıntı. Rashica araya yine girdik. Şimdi Japon Koike çekti bıraktı Mustafa. Aradan şut! Offside bayrağı kalktı ama on yedinci gol gelecek mi bir V A R incelemesi? Mustafa Koike işbirliği. Çıkamadılar bu sefer. Gol geçerli arkadaşlar. bir bir yakalıyoruz Beşiktaş deplasmanında. Bu sefer çıkamadılar. Milot Rashica kaptırdı. Doik, Koike. Sakin kaldı Mustafa. Duvar pası ve çok iyi bitiriyor Japon Koike. bir bir. Milot Rashica, Bianco, Valentin Rozier. Evet çıkartmadık. Çıkartmadık ve aldık. Kvara getiriyor. Kvara gitti. Vurdu. Mert kurtardı. Evet presten çıkamıyor an itibariyle Beşiktaş. Bu güzel sevindirici bir haber. Ee, Kvara'yla gole çok yaklaştık. Duran topla atağı sürdürmek eğiliminde olacak Galatasaray'ımız. Mustafa'da bir sakatlık var. İkinci yarıda Mustafa'yı alabiliriz arkadaşlar oyundan. Şimdi Orkun. Dakikalar yirmi bir. Savunmada Hughes. Kvara. Bir korner daha kazanıyor Galatasaray'ımız. Şu ana kadar Koike, Kvara ve Mustafa Hekimoğlu'nun başarılı performansları var. Arda'yı sağa atabiliriz ee, ikinci yarıda. Hughes ya da Jankat Reis'i alabiliriz. Türk oyuncu statüsünden dolayı. Orta savunma çıkartamadı. Bir kafa Boyvin rahatlıkla alıyor Belçikalı kaleci maçın yirmi üçüncü dakikası. Yalnız Beşiktaş e, hem ciddi stoperlerini de ileri çıkartıyor ve gerçekten cesaretli bir oyun ortaya koyuyor şuraya şu ana kadar. Şimdi yine Hughes çıkamadık. Sacha Boey, Vega, Orkun. Orkun. Şimdi Mustafa gole gidiyor. Mustafa gitti. Mustafa bir gol bir asist yaptı. İkinci yarıda çıkartabiliriz diyorum ama şu an fiziğini biraz toparladı. iki bir öndeyiz. Önde basan Beşiktaş'ı bir hızlı çıktık ve cezalandırdık diyebilirim. iki bir öndeyiz Beşiktaş deplasmanında. Orkun'un asisti. Mustafa dribling önüne çok iyi aldı. Uzak köşeye çok iyi görüyor. Genç oyuncunun golü iki bir.
Şimdi Kartal Kayra, dakikalar otuz bir. Savunma ikinci pozisyon. Robert Renan. Evet, e, deplasmanda ilk yarıda iki bir öndeyiz. E, biraz pozisyon verdik ama Beşiktaş'ın ceza, e, açıklarını da cezalandırdık. Çok cesaretli bir Beşiktaş var. Beşiktaş'ın beş şut iki isabet sıfır seksen üç gol beklentisi var. Bu yüksek bir rakam. E, ama biz de on iki şut dört isabet bir altmış gol, bir gol beklentisinden Koike ve Mustafa gollerini bulduk dostlar. Evet, ikinci yarı değişiklik yapmayacağım. Haydi bakalım. Evet, altmış ikinci dakikadayız. Ben de uyudum. Futbolcular da uyudu. İkinci yarıda herhangi bir aksiyon yok an itibariyle. E, Milankovic Savic'i çıkartacağım. E, Milankovic Savic biraz çıkartalım. Serkan gelsin. Lamine Yamal'ı atacağım hücuma. Şunu da bir şöyle yapacağım. Normal. Hopst. Heh. Ee, onun haricinde Rico Lewis'i atabilir miyiz? Sacha yerine atamayız. Arda Güler, Orkun yapacağım. Haydi bakalım. Valentin Rosier'den Zaynutdinov, Emrecan, Hughes, Josh Doig, Lamine Yamal, Kvara önüne aldı. Kvara, Kvara, Mert. Evet, oyun anlamında yine bizi çok tatmin eden bir video olmadı ama e, Şampiyonlar Ligi'nde en azından çeyrek finale çıkmak e, iyi oldu. Şimdi arka tarafa Serkan aldı. Genç Serkan. Lamine Yamal'a gelmedi. Müdahale var. Orada Veiga. Evet, dakikalar seksene geldi. Bir Kvara hamlesi de yapacağız. E, Kvara'yı da çıkartacağım. Kvara da gelsin. Onun yerine de bir e, Can Uzun atalım. Can Uzun, genç Can Uzun'u attık oyuna. Hadi bakalım. E, şunu da biraz derin oyun kurucu savunma yapacağım. Evet, seksen altıncı dakikadayız. İkinci yarıda çok kötü bir maç oldu gerçekten. İlk yarıdaki, ilk yarıda Beşiktaş gerçekten dirayetli oynadığını söyleyebiliriz. İkinci yarıda onlar da çok fazla pozisyon bulmadı. Maçın genelinde verdiğimiz gol beklentisi Beşiktaş'a sadece biraz düşündürücü olabilir. Ama iki bir kazanıyoruz. Ligde Beşiktaş deplasmanında geriye düştüğümüz maçta kazanıyoruz. Rakibin dokuz şut iki isabet bir otuz gol beklentisinden Lyanco golü var. Galatasaray'ımız on sekiz şut yedi isabet iki kırk üç gol beklentisinden Koike ve Mustafa Hekimoğlu gol, Hekimoğlu gollerini buldu ve üç puanı cebine koydu. Ama oyun e, yine tatmin edici bir oyun değil arkadaşlar. Juventus maçından sonra bu maçta bir acaba dedirtti bana. Bireysel performanslarda Mustafa Hekimoğlu maçın adamı yedi nokta dokuz, Kvara yedi iki, Orkun yedi iki ve Koike yedi dörtle oynadılar. Defans orta saha performansımız ise gerçekten e, vasat bile diyemeyeceğim düzeyde. Yine de kazanmak e, önemli. E, tabii ki Beşiktaş deplasmandan iki bir ile döndük. Şimdi puan tablosuna e, bakacağız. yirmi yedi maç yetmiş yedi puanla lideriz. Fenerbahçe yirmi altı maç altmış üç, Eyüp yirmi yedi maç elli bir, Trabzon yirmi yedi maç elli bir ve Samsun yirmi yedi maç elli dokuz kırk dokuz puanla muhtemelen önümüzdeki sezon video arkadaşlar şampiyonluğumuzu ilan ettiğimiz video olabilir.
Evet, e, ilginç bir video oldu. Sakatlıklar. Bakın mesela Chelsea Kvara için teklif yatıracakmış. altmış üç milyon euroya Kvara'nın herhangi bir uzuvunu bile e, vermeyiz. Boşuna beklemesinler. E, şimdi Çorum Türkiye Süper Ligi maçı mı bu? Çorum maçı falan var galiba. Şimdi önümüzdeki videoya şöyle baktığımızda e, Çorum Türkiye Kupası çeyrek final, Ankaragücü maçları ve Kasımpaşa Türkiye'deki karşılaşmalar. Onları ben oynayacağım. Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçlarını ve Trabzonspor'la oynayacağımız lig maçını kendi sahamızda e, beraber yine oynayacağız. Yavaş yavaş sezon finaline doğru, dördüncü sezon finaline doğru geliyoruz. İnişleri çıkışları olan bir sezon toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım başarılı olacağız mı? Olmazsa da bu sezon e, Şampiyonlar Ligi olmaz. Farklı bir plan denedik. Şu ana kadar e, hani başarı anlamında tutmuş olsa da oyun bizi gerçekten geçtiğimiz sezonki kadar tatmin etmedi. Bunun altını çizelim. Farkındayız. Sorunların farkındayız. Üstesinden geleceğiz inşallah diyorum. Ve bu videoyu bitiriyorum. Önümüzdeki maçta, önümüzdeki videoda Şampiyonlar Ligi çeyrek final mücadelesi maçlarında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve Football Manager iki bin yirmi dörtte kalın diyorum.